Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı dün meydana gelen olaylarla ilgili soruşturma başlattı. Çatışmalar sırasında hayatını kaybeden 23 yaşındaki Aydın Erdem'in otopsi tutanağındaysa sırtından giren merminin kalbinin üzerinden geçip omuzundan çıktığı rapor edildi. Matematik öğretmenliği öğrencisi olan Erdem'in cenaze törenine katılanlar arasında DTP milletvekilleri de vardı.
Hedef gözetilerek bilinçli bir şekilde katledilmiştir.
Mermi sırtından girdi, kalbinin üzerinden geçip omzundan çıktı. Diyarbakır'ın savaş alanına döndüğü olaylarda ölen 23 yaşındaki Aydın Erdem'in otopsi raporu böyle. Polis dün DTP'nin günler öncesinden izin almadan planladığı yürüyüşüne izin vermedi, miting yapılamadı, göstericiler kenti karıştırdı ve sonuç bu kez kanlı oldu. Gerginlik Aydın Erdem'in cenazesi okuduğu üniversitenin tıp fakültesi hastanesinden alındığı sırada da devam etti. Hastane önünde toplanan kalabalık intikam sloganları attı, camları kırdı.
Bugün Diyarbakır'da bir katliam provası yaşandı.
DTP yöneticileri provokatif açıklamalar yapmaya hastane önünde başladı. DTP İl Başkanı Fırat Anlı, sorumlular bulunsun dedi. Erdem'in ölümüne iki kurşunun neden olduğunu söyledi ama otopsi raporu öyle demiyordu.
İki kurşunun üst üste öldürücü bölgelere sıkılmış olması çok açık öldürme kastıyla yapılmıştır.
Matematik öğretmenliği 3. sınıf öğrencisi Erdem'in Mardin'deki cenazesine DTP'li vekiller Selahattin Demirtaş ve Aysel Tuğluk da katıldı. Sözlerine şehidimizin önünde saygıyla eğiliyoruz diyerek başlayan Demirtaş, bölgede günlerdir süren olayları Kürt halkının onuruna sahip çıkma mücadelesi olarak nitelendirdi ve 23 yaşındaki göstericinin ölümünün hesabının sorulacağını söyledi.
Aydın arkadaşımızı katledenlerden de onun temsilcisi zihniyetten de hesap soracağız.
Çıkan olaylarda hayatını kaybeden Aydın Erdem, intikam sloganları eşliğinde dün gece toprağa verildi.